Merhabalar. Bugün toplumsal uyum becerileri dersi kapsamında sosyal öykü ile sosyal beceri öğretimi yapacağız. Seçtiğim sosyal beceri teşekkür etme becerisi. Kullanacağımız öğretim yöntemi sosyal öykü ile öğretim yöntemi. Sosyal öykü ile öğretim yönteminde öncelikle öğrencimize bir öykü okuyoruz. Bu öykünün kısa olması öğrencilerimizin anlaması açısından daha iyi olacaktır. Öykümüzün bir kısmını okuduktan sonra öğrencimize dört farklı alanda dört farklı soru soruyoruz. Bu alanlar sosyal kodlama, sosyal karar verme, sosyal performans ortaya koyma ve sosyal değerlendirme. Bu alanların soruları da sırasıyla ne oldu, ne yapabilirim, ne yapmalıyım ve sonuçta ne olurdur. Sosyal kodlama alanının sorusu olan ne oldu sorusunu öğrencimize sorduktan sonra öğrencimizden öyküyü kısaca özetlemesini bekliyoruz. Ardından sosyal karar verme aşamasının ne yapabilirim sorusu geliyor. Bu soru kapsamında da öğrencimizden bu durumda ne yapabileceğini soruyoruz. Farklı farklı seçenekler istiyoruz. Sonrasında da sosyal performans ortaya koyma alanı geliyor. Bu alan kapsamında da ne yapmalıyım sorusunu soruyoruz. Öğrencimizden beklenen cevap bir önceki aşamada verdiği cevaplar arasından yapması gerekeni seçmesidir. Ardından da sosyal değerlendirme aşamasına geçiyoruz. Bu aşamanın sorusu da sonuçta ne olur? Öğrencimizden beklenen cevap da eğer bir önceki aşamadaki seçtiğim cevabı uygularsam sonucunda ne yaşarım? Bunun cevaplamasını istiyoruz. Öğrencimiz bu sorulara hikayedeki karakter yerine kendini koyarak cevap verecektir. Sonrasında da hikayenin geri kalanını okuyoruz. Hikaye okuma kısmımız bittikten sonra canlandırma kısmına geçiyoruz. Canlandırma kısmı da hikayeyi öğrencimizle canlandırmamız gerekiyor. Dersimizi daha anlaşılır ve eğlenceli kılacak olan ara etkinlikleri ve destekleyici etkinlikleri de dersimize koymayı unutmuyoruz. İlk olarak giriş etkinliğimizle başlıyoruz. Giriş etkinliğimizde öğrencimizin sevdiği bir oyuncağı kullanacağız. Öncelikle öğrencimize eğer dersi dikkatli dinlerse dersin sonunda bu oyuncakla oynayabileceğini söylüyoruz. Sonrasında da kısa bir süre oyuncakla oynamasına izin veriyoruz. Ardından oyuncağı elimize alıyoruz ve bu oyuncağın bir kaleme ihtiyacı olduğunu söylüyoruz. Ona bir kalem verelim diyoruz ve oyuncağımıza bir kalem veriyoruz. Sonrasında da oyuncağın şimdi bize ne demesi gerekir? Teşekkür ederim demesi gerekir diyerek öğrencimizden teşekkür ederim demesini bekliyoruz. Öğrencimiz bunu yaptıktan sonra giriş etkinliğimizi sonlandırabiliriz.
Giriş etkinliğimizden sonra uygulama aşamamız başlıyor. Bu aşamaya başlamadan önce öğrencimize materyalimizi tanıtıyoruz. Resimlere kısa bir süre bakmasına izin veriyoruz. İlk olarak öykümüzü okumakla başlayacağız. Öykümüzün adı Teşekkür Ediyorum. Bugün okula gittim. Çok üzgündüm. Kalemimi evde unuttum. Zeynep yanıma geldi. Neden mutsuz olduğumu sordu. Kalemimi evde unuttuğumu söyledim. Zeynep bana kalem verdi. Zeynep'in verdiği kalemi aldım. Sırama oturdum. Zeynep üzüldü. Hikayemizin bu kısmını okuduktan sonra hikayemizi okumaya kısa bir ara veriyoruz ve öğrencimize soruları sormaya başlıyoruz. İlk soracağımız soru sosyal kodlama aşaması altındaki ne oldu sorusu. Öğrencimize ne oldu diye sorduktan sonra öğrencimizden kalemimi evde unuttum. Zeynep bana kalem verdi. Kalemi alıp sırama oturdum. Zeynep üzüldü cevabını vermesini bekliyoruz. Ardından da sosyal karar verme aşaması altındaki ne yapabilirim sorusuna geçiyoruz. Öğrencimizden farklı öneriler üretmesini bekliyoruz. Bunlar kalemi almadan sırama oturabilirim, teşekkür edebilirim gibi öneriler olabilir. Bir sonraki aşamamız sosyal performans ortaya koyma. Bu aşamada bir önceki aşamadaki öneriler arasından ne yapmamız gerektiğini seçiyoruz. Öğrencimizden beklenen cevap teşekkür ederim olmalıdır. Sonrasında da sosyal değerlendirme aşamasındaki sonuçta ne olur sorusunu soruyoruz öğrencimize. Öğrencimizden Zeynep üzülmez, teşekkür ettiğim için mutlu olur cevabını bekliyoruz. Öğrencimiz tüm sorulara cevap verdikten sonra öğrencimizi pekiştiriyoruz ve hikayemizi okumaya devam ediyoruz. Zeynep'in yanına gittim. Teşekkür ettim. Zeynep mutlu oldu. Teşekkür etmek güzel bir davranıştır. Teşekkür ettiğimde arkadaşlarım mutlu olur. Arkadaşlarım bana bir şey verdiğinde teşekkür etmeliyim. Sonrasında da öğrencimizi bizi güzel dinlediği için, etkinliğe katıldığı için pekiştiriyoruz. Ve hikaye okuma kısmımız sona eriyor. Hikayemizi okumayı tamamladıktan sonra canlandırma aşamasına geçiyoruz. Bu aşamada öğrencimizle ufak bir oyun oynayacağımızı söylüyoruz. Ve öğrencimizden bir kaleme ihtiyacı varmış gibi davranmasını istiyoruz. Öğrencimiz bizden kalem istediğinde öğrencimize bir kalem veriyoruz. Ve öğrencimize şimdi bana ne diyeceksin gibi sorularla öğrencimizden bize teşekkür etmesini bekliyoruz.
Öğrencimiz doğru tepki verirse coşkulu bir şekilde pekiştiriyoruz. Eğer yanlış tepki verirse bana teşekkür etmelisin, teşekkür ediyorum demelisin gibi hata düzeltmesi yapmalıyız. Uygulama aşamasının tamamında öğrencimizin tüm doğru tepkilerini mutlaka pekiştiriyoruz. Yanlış tepkilerinde de doğrusunu söyleyerek öğrencimizin öğrenmesini kolaylaştırıyoruz. Uygulama aşamamızı tamamladıktan sonra ara etkinliğimize geçiyoruz. Ara etkinliğimizde hikayemizin resimlerini sıralı kart olarak kullanacağız. Öğrencimize hikaye resimlerini karışık bir şekilde veriyoruz. Ve öğrencimizden hikayeye göre sıraya dizmesini istiyoruz. Bu aşamada öğrencimizden kısaca hikaye özetlemesini de bekleyebiliriz. Okula geldim, mutsuzdum, kalemimi evde unutmuştum. Zeynep ne olduğunu sordu, kalemimi evde unuttuğumu söyledim. Zeynep bana kalem verdi. Ben kalemi alıp sırama oturdum. Zeynep çok üzüldü. Sonra Zeynep'in yanına gidip Zeynep'e teşekkür ettim. Zeynep teşekkür ettiğim için çok mutlu oldu. Arkadaşlarımız bize bir şey verdiğinde onlara teşekkür etmeliyiz. Bu şekilde cümleler kurarak ya da sadece sıraya dizerek öğrencimizin etkinliği tamamlamasını bekliyoruz. Öğrencimiz etkinliği tamamladıktan sonra da mutlaka pekiştiriyoruz. Eğer bu aşamada öğrencimiz ipucuya ihtiyaç duyarsa ipucu verebiliriz. Değerlendirme aşamasını aslında öğretim aşaması ile birlikte gerçekleştiriyoruz. Öğretim aşamasında öğrencimize sorduğumuz soruların cevaplarını veri kayıt formuna işliyoruz. Öğrencimizin doğru tepkilerini veri kayıt formuna artı olarak işlerken öğrencimizin yanlış tepkilerini tepkisiz kalma durumlarını da veri kayıt formuna eksi olarak işaretliyoruz. Öğretim sürecimizi öğrencimiz tüm sorulara doğru cevap verene kadar benzer öykülerle devam ettiriyoruz. Ve sırada dersimizin son aşaması olan destekleyici etkinliğimiz var. Destekleyici etkinliğimizde kullanacağımız materyaller: konuşma balonu boş bırakılmış çizimler, çizimlerin üstünde birbirlerine bir şeyler veren çocuklar olacak. Ve her resim için farklı cümle kartlarımız var. Bu cümle kartlarımız çıkartma şeklinde. Bu sayede öğrencilerimiz boş bırakılan konuşma balonuna uygun cümle kartımızı yapıştırabilecek. Öğrencimize Öncelikle bir resmi ve cümle kartlarını veriyoruz. Öğrencimizin resme bakmasını istiyoruz ve bize kısaca resimde ne olduğunu özetlemesini istiyoruz. Doğum günü var. Doğum gününde bir hediye veriliyor. Bu şekilde bir özetlemenin sonrasında öğrencimizin cümle kartları arasından hangisini doğruysa onu seçip boş konuşma balonuna yapıştırmasını bekliyoruz. Burada teşekkür ederim demeli. Bu şekilde cümlelerde kurmasını bekleyebiliriz öğrencimizin. Diğer resimlerle de aynı şeyi yapıyoruz. Yine birbirlerine bir şey veren çocuklar var. Çocuğuna yemek veren bir anne var. Yine aynı şekilde öğrencimizin cümle kartları arasından teşekkür ederim yazan cümle kartını çıkartmasını, konuşma balonuna yapıştırmasını bekliyoruz. Öğrencimiz destekleyici etkinliğimizde tamamladıktan sonra öğrencimizi pekiştiriyoruz. Ve ardından öğrencimize bugün beni çok güzel dinledin, derse çok güzel katıldın diyerek dersin başında söz verdiğimiz şekilde oyuncağıyla oynamasına izin veriyoruz. Öğrencimizin bu beceriyi tam anlamıyla öğrenmesi için evde desteklenmesi oldukça önemlidir. Evde ailelerimiz öğrencimize bir şey verdiğinde ona teşekkür etmesi gerektiğini hatırlatabilirler. Ya da öğrencimiz aile bireylerinden birine bir şey verdiğinde teşekkür ederek öğrencimizin aklına böyle durumlarda teşekkür edilmesi gerektiğini getirebilirler. Bugünkü dersimizde sosyal öykü ile bir sosyal beceri öğretimi gerçekleştirdik. Sosyal becerimiz biri bize bir şey verdiğinde teşekkür etmemiz gerektiğiydi. Öncelikle öğrencimize kısa bir öykü okuduk. Öykünün bir kısmını okuduktan sonra öğrencimize ne oldu, ne yapabilirim, ne yapmalıyım ve sonuçta ne olur sorularını sorduk. Öğrencimizden cevapları aldıktan sonra öykümüzün kalan kısmını okuduk. Ardından canlandırma aşamasına geçtik ve öykü içerisinde gerçekleşen şeyleri öğrencimizle birlikte canlandırdık. Sonrasında da ara etkinlik olarak öykümüzün resimlerini sıralı kart olarak kullandık ve öğrencimizden öyküye göre resimleri sıraya dizmesini istedik. Destekleyici etkinliğimiz olarak da konuşma balonları boş bırakılmış çizimlerin üzerine uygun cümleyi yapıştırmasını bekledik. Bu videodaki aşamaları kullanarak farklı sosyal beceriler de öğretilebilir. Örneğin özür dilemek, izin istemek, bu tarz becerileri de bu şekilde öğretebilirsiniz. Ya da öykümüz için bu şekilde sıralı kartlar yerine yalnızca bir kart kullanabilirsiniz.
Öğrencimizle biz bu derste yan yana oturduk ve öyküye, resimlere birlikte baktık. Bunun yerine öğrencimizle karşılıklı oturup hikayenin okuyacağımız kısmını resmin arkasına yapıştırabiliriz. Farklı öykülerle, farklı resimlerle bu aşamaları gerçekleştirebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.